Altının bu yükselişi ne zamana kadar devam eder? Siz döviz işletmesi sahibi olarak neler söylemek istersiniz?
Şu andaki piyasanın en çok etkileyen altını ve dövizi, özellikle altın ve euroda yükselişler var. Altındaki yükselme tamamen işte dünyadaki Amerika ile Çin'in birbirlerine ekonomik savaşlarına bağlıyoruz. Bu süreç bir e, böyle birkaç ay daha gidecek diye düşünüyoruz. Ve onsun yükselmesinin en büyük sebeplerinden dolayı da yatırımcının birazcık daha altının ileriki zamanlarda yükseleceğini öngörüp ona göre altına yatırım yapmakta. Bunun yanında tabii ki e, Euro'nun da yükseldiğini görüyoruz. Euro'nun da dolar euro paritesinden kaynaklanıyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri de jeopolitik olaylar. Bu dünyadaki gelişen ekonomik krizler olsun, Çin'den e, Amerika'nın savaşları olsun, ekonomi savaşları. Bunlar tamamen şu anda altını ve dövizi etkilemektedir. Dolar e, aşağı yukarı iki aydır falan stabil, fazla bir yükseliş olmuyor. Ama altınla euroda e, önümüzdeki günlerde de birazcık yükselişler olacağını diye düşünüyoruz.
Peki şu anda mevcut dolar, euro ne kadar?
Dolar şu anda bugün itibariyle otuz sekiz on beş otuz sekiz bin yüz aralığı, Euro'da kırk üç sekiz yüz kırk dört aralığında zikzak ediyor, oynuyor devamlı. Altında kır, e, şu anda dört bin iki yüz yirmi iki yüz elli aralığında gidip geliyor. Önümüzdeki günlerde de tamamen işte bu Amerika ile Çin'in e, ekonomik savaşları piyasaya e, yön verecektir. Ama genel olarak baktığımız zaman e, fazla bir düşüş olmayacağını düşünmekteyim.
Peki şu son zamanlarda son ekonomik olaylardan sonra Aksaraylı vatandaşlarımız en çok dövizi nasıl değerlendiriyor? Bozduruyor mu, alıyor mu?
Döviz piyasası şöyle hareketlilik var. E, genelde e, elinde vatandaşımız T L'yi tutmak istemiyor. E, çoğu insanlar altına ve dövize yönelmekte. Ama genel olarak baktığımız zaman hem altın hem de döviz e, vatandaş T L'de kalmak istemiyor bu yükselişleri gördükten sonra. Genel olarak da e, bizim işlerimiz stabil gidiyor yani.
Teşekkürler.